Video çekerken ilk defa yanlış bir şey yaptım. Yani yapamadım ve tekrardan başlamak istedim. Başka bir şey yapmak istedim. Ama o bantları çöpe atmak istemedim. Başka bir şey yapmak istedim. Böyle nano tape'le stickers yapmak istedim. Bu sefer kapibara seçtim. Zaten bu sefer de hep aynısını yapıyorum. Güzel normal kağıdın üstüne çizdim. Tabii ki de hepsini kopyaladım Pinterest'ten. Bir tanesini onigiri kapibara yaptım. Diğeri de ahtapotlu. Çok tatlı. Evet, böyle siz yokken ben böyle tuhaf şeyler deniyorum. Şimdi bunu bitirdikten sonra nano tape'lerimizi alıyoruz, kesiyoruz. Aslında neden böyle bir şey yaptım? Böyle üç del olsun diye yaptım. Evet, şimdi bu şekilde oldu. Şimdi hepsini kesiyoruz. Tabii ki de arkasına bant yapıştırmak istedim. Çift taraflı bant. Şimdi bunu yaptık. Şimdi ciddi şeylere geçiyoruz. Kesiyoruz. Evet, çok zor olacak biliyorum. Ha, unuttum. Önce ısıttım tabii ki de. İyice yapışsın diye, böyle dağılsın diye. Evet, şimdi kesiyoruz. Yani kesmek biraz zordu ama çok zor da değildi. Ve buna benzedi. Çok tatlı oldu. Şimdi deniyoruz. Arkasını güzelce çıkartıyoruz bu şekilde. Evet, işte denemek için böyle bir şey yaptım. Bilmiyorum güzel oldu mu? Ama üç D stickers gibi oldu. Çok tatlı oldu bence. Yeni bir şey mi denemiş oldum bilmiyorum. Siz bu videoyu başka yerde gördünüz mü? Söyleyin bana.